Diye bir köyü var. Karaağaç köyü.
Biliyorum abi.
Orada eskiden bir Cici diye bir halk şairi var.
Cici.
Halk ozanı Cici.
Evet.
Bu böyle Anadolu'yu gezmeye çıkıyor. Yolu Adana'ya düşüyor. Tam da o gün Adana'da aşıkların bir atışması var.
Evet.
Bu da oradan yalnız şey, aşıklardan birisi gelmemiş. Sahnede herkes bekliyor. Bir aşığın sandalyesi boş. Cici de saz omuzunda böyle giderken diyorlar ki ha, o da geldi diyorlar. Tutuyorlar bunu. Hep hikaye öyle olur ya. <laughs> Götürüp oturtturuyor. Ya diyor, durun ben değilim ama Dinlemiyorlar.
Ben o değilim. Ben hoca değilim.
Jüride Aşık Efkari var.
Evet.
Bu çok önemli. Şimdi sırayla tabii söylüyorlar. Cici söyleyince, Cici yöresel lehçeyi kullandığı için Şavşat ve Ardanuç, diğer aşıklar pek anlamıyorlar bazı şeyleri. Mesela hafife yungul dediği zaman, diyorlar ki ya bu kimdir, nedir, ne söylüyor, Biz bir şey anlamadık.
evet, Bu Cici değil. <laughs> Yok, o şair değil yani.
Evet.
Evet.
Aşık Efkari devreye giriyor. Diyor ki aslında o öz Türkçeyi kullanıyor ama siz anlamıyorsunuz. <laughs> Diyor ki Cici, o zaman diyor kimsin sen, nereden geliyorsun? Diyor ki karşınızda Verhunallı Cici var. Bizim köyde şalkuyu var, küci var. Dakarlanmış çam ağaçtan geci var. Söylen Karabaş'a yal neden olur?
Geci de bu.
Geci de bu. Evet.
Eyvallah.
Bu biraz küçük bir geci.
çok güzel
Bitiklere yal yaparlardı. Yani köpek yavruları bunda yerdi. Bunun bir de büyüğü vardır. Büyük köpekler için.
Bu geci. Babanın lastiği sevgili dostlar, babası.
Bu